Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir teneke tavuk yapalım dedik. Bir tatil günümüzde doğaya geldik. Ee, uzun olmasın diye yani ateş yakma ve pişirme zamanlarını yakamadık, yapmadık. Ama kısa ve özetleyeyim. Teneke tavuğun içerisini nasıl yapıyoruz? İlk önce sosluyoruz. Ee, bunun içerisinde az önce de göreceksiniz. Kazığını çakıyoruz, yerleştiriyoruz. İçine alüminyum folyo yapıp tabanına şey değmemesi için, yani tavuğun piştiğinde yere değmemesini, yerle temas kesmemesini alüminyum folyo yapıyoruz. Ve ilk etapta ince çalıları üzerine attığımızda birden alevledikten sonra belirli bir mesafe geriden ve belirli mesafede ateşimizi kor olarak yakıyoruz. Böyle alaflı tenekenin üzerine fazla gitmeyecek. Giderse kömür olur. Tabii ki bilmiyorum, belki kömür olduysa da kadere kırk beş. Ama genelde yaptıklarımda kömür olmuyordu. Ve böylelikle böyle bir doğamız, yani herkese nasip olur inşallah. Böyle doğada en azından stres atıyoruz. Doğaya geliyoruz haftada bir gün de olsa iş stresini ve günümüzün pandemi stresini atmış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar ben yavaş yavaş bunun dibindeki şeylerimizi almaya başlıyorum kenara. Tabii e, tenekenin içerisine hava almaması için tabanını çamurla sıvıyoruz. Aynı şey gibi, düdüklü tencere misali. Çamurla sıvadığımız için tenekenin içerisi hava temas etmediğinden dolayı tavuğumuz daha verimli pişiyor. Hava temas ederse illaki kenardan tozu, toprağı, şunu ve de yanıyor. Yani içeri hava içerisinde bıraktığım biraz su da bırakıyorum da o su buhar yapmıyor. Bu sefer gidiyor, buharlaşıp gidiyor. Arkadaşlar önce temizleyelim.
Arıyorum de. Anne anne barbar böcek verdi. Böceği mi yiyorsun ben?
Şu şeylerini de alalım ki çıkarken çıkarken top çamurumuz düzgün olur.
İçini kontrol edelim de bardak. Benim
Bunlar yaptığımız çamur, bunlar hava almasın diye.
Yemiyor.
Demir almam lazım.
Alüminyum folyo ve suyumuz. Bilmiyorum ne kadar düzenli pişti de bakacağız hayırlısıyla. Gözümüz kara çıkmaz inşallah, bilmiyorum. Ve üzerine taşı ağırlık yapsın. Tüm buhar basıncıyla şey yapmasın diye yapıyoruz. Aldık. Şimdi ya bismillah. Yavaş yavaş kaldıralım bakalım ne, ne olmuş. Evet. Şu an mis gibi kokuyor ve sosumuz yanmış. Üzerindeki yanan bölüm sos. İlla ki o yanacak. Ama içerisindeki buhar ve kokusu harika olur. Gerçekten istediğimiz gibi. Şimdi bu tavuğu şöyle dokunduğunda tık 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 bütün kemikleri ayrılır. Afiyet olsun. Bir dahaki sefere sizler de yaparsınız inşallah. Bizden bu kadar. Kalın sağlıcakla.